Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fernbus Simulator oynayacağız. Fernbus Simulator'da Paris'teyiz. Paris'ten çıkıp Reims'e doğru gideceğiz. Artık Fransa gezimizin ilk bölümü bu. Daha öncesinde Paris'i gezmiştik ama o bir bölüm değildi açıkçası. Oyuna optimizasyon ufak bir güncellemeyle eklenmişti daha öncesinden ama henüz böyle Fransa DLC'nin tam anlamıyla çözülmüş bir şey yok karşımızda. Şimdi şöyle aracımızı bir çalıştıralım. Manlions Intercity kullanacağız. Wi-Fi'sini açalım. Pili bunu kapat ya. Onu açma. Klimayı açalım. Klimayı ayarlayacağım birazdan. Yolcu ışıklarını <clears throat> kapatalım. O önemli değil. Burada başka bir şey yok. 6, 7. 7'de şuradan aks var. Şurada ışıklar falan var. Şunu şöyle bir tık açabilirim. 7'ye bastığım zaman şuradan klimamızı 22.5'a alabilirim. Bunları da birazcık şöyle yükseltirsem herhalde olacaktır. Tamamdır, yolumuza çıkalım. El frenimizi indirelim. <coughs> Vitesi otomatiğe verelim. Arkadaşlar Intercity kullanmamın amacı araç çok seri. O yüzden Intercity ile gideceğim. Bayağı benim hoşuma giden bir araç oldu. Diğerleri gibi sızlanmıyor. Tek vites var. Yani tek otomatik alıyorsunuz, gidiyor araç. O yüzden çok rahat olduğunu aktarmış olayım tekrardan. Normalde bugün Fernbus falan yoktu. Yani arada Fernbus videosu falan yoktu. Onu aktarmış olayım sizlere. Hani Fernbus sonradan çıktı karşımıza. Yani sonradan düşünüldü. Ne yazık ki <clears throat> Fernbus'ı araya soktuk ve Fernbus'ın serisi de böylelikle başlamış oldu bu kanalda. Fernbus'ın Fransa gezisini yapacağız. Artık kaç dakikalar olacak, böyle bir saatlik bölümler falan olacak mı? Onu bilmiyorum ki herhalde olacaktır diye de düşünebiliriz. Çünkü Fransa'daki ara yolları konuşamıyorum ya. Ara yolları gitmek için bayağı bir yol kat etmemiz gerekecek. Uzun uzun mesafeler falan var. Şuradan bir dönelim şöyle. Paris'in içine girmeyeceğim. Paris'in içine girersek sıkıntı. Bu kenarlardan, köşelerden dönüp Paris'ten çıkıp Reims'e gideceğiz. Reims'ten sonra bir sonraki bölüm <coughs> etraftan dolaşarak aşağıya doğru ineceğim. En son Nice'a kadar ineceğim. Marsilya, Nice. Oradan geri döneceğim. Etrafını dönerek tekrar geri gelip en son Lille'de bu seriyi bitirmeyi planlıyorum. İnşallah umduğumuz gibi olur. Şöyle dönelim. Biraz hızlı kullanıyorum. Evet. Ne yazık ki. Otobüsü normalde yavaş kullanmak gerek. Ancak şu an sabah saat 9'u 20 geçiyor oyunda.
Burada bir yavaşlayacağız. Optimizasyon sorunu halen devam etmekte. Yani bununla alakalı hiçbir şey yapılmadı. Yani dediğim gibi tek bir güncelleme mi, iki güncelleme mi ne geldi? Onlarda da ufak tefek şeyler yapıyor. Çünkü devasa bir haritayı öyle kolay kolay optimize edemezsiniz. Bekliyoruz bakalım tam anlamıyla ne zaman optimize edileceğini. Şu an halen erken erişim sürümünde olduğunu sizlere söyleyeyim. 140 liraya satın alabilirsiniz Steam sayfalarından bu DLC oynamak istiyorsanız, bilgisayarınıza güveniyorsanız tabii ki de. Şöyle aracımızdan Z'ye basıp inelim. Yolcularımızı bir kabul edelim aracımıza.
Servus, fahren Sie in meine Richtung?
Benim güzergahıma gidiyorsun. Evet, herhalde senin güzergahına gidiyoruzdur abi. Bilmiyorum ama bakacağım şimdi.
Ich glaube, Sie fahren doch nicht in meine Richtung.
Gitmiyormuşum. Direkt ilk baştan da senin gitmemen.
Bestimmt mein Ticket. Sehr freundlich. Mahlzeit. Ist das gültig?
Şöyle hızlı.
Vielen Dank.
Direkt şeyden bakayım ben ya.
Guten Tag, das Ticket. Cool.
Reims.
Moin, Sie wollen bestimmt mein Ticket sehen. So ein Mist.
Mannheim yok.
Guten Tag. Cool.
Reims doğru.
Servus, das Ticket. Bitte ciao.
Evet.
Mahlzeit, bitte sehr. Vielen Dank.
Evet.
Tag.
Hiç şey yapmaya gerek yok.
Ich hoffe, ich cool.
Reims sen de alayım. Sen de tıkla.
Grüezi, hier ist mein Ticket.
Bu da Reims.
Vielen Dank.
Guten Tag, das Ticket. Ciao. Mahlzeit, hier mein Ticket.
Buyur.
Danke sehr.
Tamam, sen de gel.
Guten Tag. Ciao.
Okey.
Hallo, bitte sehr. Vielen Dank.
Buyur. Geç arabaya. Sen abla.
Grüezi, hier mein Ticket. Vielen Dank.
Tamam Reims buyur. Siz ikiniz gitmiyorsunuz. Bin abla arabaya. Hadi yolculuğumuza çıkalım. Şöyle ESC'ye basıp saati ileriye alıp yolculuğu başlatalım. <clears throat> Tam zamanında yola çıkmış olalım. Seferi de şuradan başlatırsak ESC'ye basalım. Kapıları kapattık zaten. Bakın araç direkt çok seri. Hemen hemen gidiyor. Ben de bu özelliğini çok seviyorum bu aracın. Hemen kalkma meyilli. El frenimizi indirelim. Vitesi 1'e verelim. El freniyle kaldırmışım az önce otobüsü. Manyağım ben ya. Öyle otobüsü içi karanlık şu an ama herhalde şu an aydınlanacak. Işık yakmaya gerek yok. Şunu açalım.
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Reiseziel ansteuern.
Wi-Fi'miz açık. Bu araçta tuvalet falan yok. Ne yazık ki yok. Onunla alakalı bir durum diyeceklerini sanmıyorum.
Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise.
Ayarlanmıştır zaten o uyarı özellikleri.
Auch bei uns im Bus gilt die gesetzliche Anschnallpflicht.
Uzun yola hiç çıkmadım çünkü bu araçta.
Bitte schnallt euch deshalb während der gesamten Fahrt an.
Neler olacak göreceğiz.
In den Sitztaschen vor euch findet ihr unsere Bordkarte mit weiteren Sicherheitshinweisen und Infos zu unserem Snack- und Getränkeangebot.
Kırmızı ışıkta durmayacağım. Geçeceğim arkadaşlar. Bekleyemeyiz onu, çok uzun yanıyor çünkü. Bayağı bir uzun yanıyor. Yani ne kadar 40 saniye falan beklemek zorundayız orada.
Eine Toilette befindet sich im hinteren Einstiegsbereich.
Hiç beklemeye gerek yok.
Wer kostenlos surfen will, wählt sich einfach in unser WLAN-Netz ein.
Devam edelim. Çok yol dolu olduğu zaman bekleriz.
Und
Şunu kapatalım, başımızı ağrıtmasın. <sighs> Beğenilerinizle, yorumlarınızla beraber Fernbus'ı daha sık getirmeye çalışabiliriz. Biliyorsunuz oynamak istiyorum Fernbus'ı.
Biraz Paris sıkıntılı. Paris dışındaki şehirleri bilmiyorum optimizasyonları nasıl ama bana en FPS düşüren şehirlerden birisi Paris gibi geliyor. Çünkü en büyük şehirlerden birisi şu anki oyundaki. Böyle güzel bir modellemeyi tabii ki de yani FPS düşer, optimizasyon sorunları olur, bir şey demiyoruz. Yani düzelteceğinden eminim ama biraz zaman alacak, bunu söylemek istiyorum sizlere. Mesela şey ne zaman çıktı? Fernbus ne zaman çıktı? 2016 yılında çıktı. 2016 yılından daha 2019 yılının Ağustos ayına kadar anca düzelttiler optimizasyonu. Hani baktığımız zaman Fransa DLC'de normal harita büyüklüğünde olduğu için hani onun optimizasyonu da biraz böyle zorlayacaklardır. Yani aşağı yukarı arkadaşlar biz şey söylemeyeyim ben size, biraz fazla söylemeyeyim ama hani bir yıllık bir süre var önlerinde bu Fransa DLC'nin düzelmesi için. Ama püf noktasını artık öğrendiler. Belki daha hızlı yapabilirler. Onu da aktarmış olayım. Yani püf noktasını çözdükleri için daha da hızlı bir şekilde yeni optimizasyon güncellemesi gelerek oyunu rahat bir şekilde oynatmaya çalışırlar ki sanıyorum ki yaparlar. Yani biliyorlar artık, püf noktayı biliyorlar adamlar. Yapsınlar. Güzeldir. The Bus oyunu var. Bunların multiplayer biliyorsunuz, full multiplayer olacak. Online olacak bir The Bus oyunları vardı. The Bus'la alakalı halen bilgi yok ama yani şey yok. Böyle oynanış görselleri falan yok. İlk başlardaki yayınlanmış olanlar var ama onlar da bizim işimize lazım değil. En son bilgilerde otobüsleri falan göstermişlerdi. Böyle yerleşim falan göstermişlerdi. Oraları biliyorduk. Geliştirici günlüğünü takip etmiyorsanız TML'nin geliştirici günlüğünü takip edin. Orada zaten gerekli bilgileri aktarmış oluyorlar. Onu da aktarayım sizlere, bilin. Haberiniz olsun yani. Yani The Bus'la alakalı dediğim gibi yapılmaya çalışan bir oyun halen. Ne zaman çıkacağı ile ilgili bir şey bilmiyorum. Zaten çıktı. Zaten çıkmadan biz bunun videolarını yayınlamaya başlayacağız The Bus'ın. Onu aktarayım sizlere. Zaten doğru bilgiyi bizden ulaşabilirsiniz. Zaten Türkiye'de 3 tane kanal var bu doğru bilgiye ulaşabileceğiniz. Biri benim. Fernbus'ta Turist Bus hakkında en doğru bilgileri bizden ulaşabilirsiniz. The Bus'ın ne zaman çıkacağını ben sizlere zaten zamanı gelince söylerim. İnceleme videolarıyla, test videolarıyla beraber oyunu test ederiz. Temennim şu ki inşallah optimizasyon düzeltilmiş bir şekilde çıkar da daha fazla satar. TML harcanıyor şu an. Gerçekten TML harcanıyor. İnşallah böyle olmaz da biraz daha fazla satarak kendini belli eder. Daha ön plana çıkar diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olur.
Şu an görmüş olduğunuz gibi Paris'ten çıktık. Paris'ten çıktığımız anda zaten FPS'dir, optimizasyondur, kendini belli ediyor. Yani ana kaynak Paris FPS sorunu yaşatan. Bir de şunu söyleyeyim sizlere, aktarayım. Her şehrin kendine göre bir optimizasyon sorunu var. Bir FPS drop sorunu var. Hani bunları da şehir şehir bakarak neler hangileri renderlanmıyor, neleri renderlayamıyor, bunları bakarak düzeltmeye çalışacaktır TML. Hani her şehirde optimizasyon sorunu olacak değil. Böyle büyük şehirler, Paris gibi büyük şehirlerin hepsinde optimizasyon sorunu olabilir. Da gayet normal karşılanacak bir durum. Yani şuraların optimizasyonu güzel mesela, bakın. Yolların optimizasyonu iyi. Sizler de eğer oynuyorsanız Paris, Fransa DLC'sini falan oynuyorsanız lütfen ama lütfen TML'nin orijinal formundan geri bildirim yapın. Yani gördüğünüz hataları geri bildirimini yapın ki adamlar da ona göre işlerini halletsinler. Elektrikle ilgili bir problem yaşadım. Voltaj düştü. Onu hallettim. Hemen geri geldim. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Bir ışık sorunu var. Bakın parlama gibi bir sorun var. Yanda şu an fark ediyorsunuz onu. Ben de fark ettim. O canım sıktı. Bu arada şeyin farlarında sorun vardı Setra'nın. Düzelttiler mi onu, düzeltmediler mi inanın bilmiyorum. Yani farlarda bir sorun vardı. Gece falan bir yakıyorsunuz, bembeyaz oluyor, önü göremiyorsunuz. Gözünüzü yoruyor felaket bir şekilde. Böyle bir durum vardı. Onu inşallah düzeltmişlerdir. Denemedim çünkü o günden sonra Setra'yı oynamadım. Yoruyor insanı. Mesela şu park alanına doğru geldiğim zaman bir FPS düşüklüğü yaşadık. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Optimizasyonla alakalı bir FPS düşüşü falan yaşadık. Bu da buranın alakalı modelleriyle alakalı ya da uzak bir yerdeki materyalden dolayı böyle bir sorun yaşatmış olabilir. Bunlar da test edilip söylenebilir. Dediğim gibi hani Paris değil de Fransa DLC'sini oynayan arkadaşlarımız TML'nin orijinal formundan gördüğünüz hataları, nerede optimizasyonunuzun düştüğünü, nerede kastığınızı, nerede sorun olduğunu resimlerle ya da videolarla TML'ye ulaştırabilirsiniz. Bu TML'nin işini biraz daha kolaylaştırılacaktır. Yani topluluğun desteğiyle haritayı yapmak daha ayrıntılı olacaktır. Onların test ekibi ne de olsa adamlar bakıyorlar işte. Önemli olan ana yerleri yapmaya çalışıyorlar. Her yeri bakamıyorlar. Hani sizler böyle giderken mesela yolda bir objede falan sıkıntıda bir şey görürsünüz. Resmini çekin atın. Şurada şurada ben bunu karşılaştım. Haritadan da tam konumunu resmini çekin. Nerede olduğunuzu. Ona göre paylaşın. Adamlar orayı düzeltirler. Mesela Paris'te bir problem vardı. Köprü altında otobüs aşağı batıyordu. Onu yaptırdık. Orası düzeldi. Böyle topluluğun tavsiyeleriyle beraber bu oyun adam olacak.
Onu sizlere aktarmış olalım. Intercity güzel ya. Intercity otobüsü bayağı hoşuma gidiyor. İyi. Fena değil. Bakın ne güzel yaylanıyor. <clears throat> İlerleyen zamanlarda şeyler gelecektir. Yine bu fizik güncellemeleri de falan gelecektir. En son fizikle ve ABS sesi eklemişlerdi biliyorsunuz frenlere. Onlar falan işte dediğim gibi ilerleyen dönemlerde bunları daha da geliştireceklerini düşünüyorum ki zaten geliştirmeleri de lazım. Daha da ileri gidip daha da iyi bir şekilde halletmeleri için bunu yapmaları gerekiyor. Bu arada aracınızın farları FPS'inizde bir değişiklik şey yaptırmıyor, fark ettirmiyor. Onu aktarmış olayım. Yani aracınızın farları FPS'inize etki etmiyor. Önceden ediyordu da şimdi etmiyor. Bunu yakıp kapatabilirsiniz istediğiniz gibi. Şu anda Reims'e geldik. Biraz Reims'in içi dolambaçlı. Şu an Reims sapağına, kavşağına dönüyoruz. Birazdan şehir kavşağından içeriye gireceğiz. Daha sonrasında Reims'in eşsiz otogarına doğru yolculuk yapacağız. Bakacağız nasıl olacak. Yanlış hatırlamıyorsam ben bir bölüm çekmiştim. Reims'te Paris arasında. Ama bu serimizin ilk bölümü olacağı için tekrar Paris'ten Reims'e gelip etraftan dolaşmak istedim. Aslında Reims'ten de başlayabilirdim videoya ama hani ilk bölüm olsun dedim. Böyle buradan olsun. Sorun yok ya. Hani bir video sonuçta muhabbet ettik. Değerlendirme yaptık. Paris'ten başlatmam da güzel oldu. Hani optimizasyon düzeldi mi düzelmedi mi diye merak da edebilirsiniz. Kendi gözlerinizle gördünüz. Paris'te halen problemler mevcut. Hani zaten ana odakları şu an Paris. Onların Paris'i bir an önce düzeltmek istiyorlar. Aşırı obje var arkadaşlar Paris'te. Yani normalin kat kat üstünde obje var. Her yerde bir şeyler var. Gerçek binaları yansıtmaya çalışmışlar. Hal böyle olunca mecburen FPS'iniz drop yiyebiliyor. Şu an Reims kavşağından dönüyoruz. Asıl kavşağa geldik. Birazdan şehir içine dönüşümüzü yapacağız ana yoldan ayrılıp.
Evet, şu an Reims'e girişimizi sağlayacağız gişelerden. Gişelerle beraber. Oyundaki F modu hissediyorsunuz değil mi? İşte bu F mod ETS'ye gelmesini istiyoruz biz F modun. Bakalım o da inşallah 2020'de 2020'nin ilk güncellemelerinde duyurulacak diye bekliyoruz. Zaten bu yıl başında ufak tefek şeyler çıtlatır SCS. Bunu da sizlere aktarmış oluruz birer videoyla. Daha da ayrıntılı üzerinde konuşuruz. Sohbetlerimiz olur kendi ETS videolarında, yani SCS'nin kendi oyununda. Bunları daha ayrıntılı konuşabiliriz. 7 Kasım'da Utah DLC'si çıkacak. Onu da aktarmış olayım. Twitch'teki her akşam yapmış olduğumuz canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. ETS, ATS zaten 7 Kasım'dan itibaren ATS'nin canlı yayınları başlayacak. Haritayı gezeceğiz. Büyük ihtimal iki akşam üst üste ATS yapabiliriz. Utah'ı gezmek için. Ondan sonra tekrar eski oyunlara geri dönme ihtimalim çok yüksek. Zaten ilk akşamda ben komple Utah'ı gezerim. Hatta ilk akşam 4 ya da 5 saatte gezebilirim. Ama belli de olmaz. Bir akşam ortalama 3000 kilometre yol gittiğime göre ilk akşam da 6000 kilometreyle ben o Utah DLC'sini halledebilirim. Sorun yok. Şimdi Reims'in içerisine doğru gideceğiz yavaş yavaş. Reims'in özel otogarına, ayrı otogarına doğru yolculuk yapacağız. Böyle içeriye doğru parmak atalım. Dalalım bakalım. Bunu aktarmışım. Giresun acayip soğuk arkadaşlar. Ben şu an üşüyorum. Üşümemek için zor tutuyorum kendimi açıkçası ya. Bayağı soğuk. Ya kışı getirdik biz. <clears throat> Az kaldı kar yağar yani. Hop şöyle yavaşlayalım. Evet, Reims'in ana kavşaklarından birisi. Buradan da döneceğiz. İyi ve fazla drop yemedik en azından.
Ich dachte, das ist ein Bus und kein Düsenjet.
Nasıl daha hızlıyım ya? Nasıl hızlı olabilirim ki? Sana ne ya? Ya Allah'ım sana ne? Sana ne? Allah Allah, arabayı sanki sen sürüyorsun. Ne oldu? Kafana mı geçti otobüs? Sussan lan. Allah Allah. Ne, her bölüm niye ben bunları sitem etmek zorundayım? Bir sussalar var ya, her şey çok güzel olacak ya. Neymiş de çok hızlı sürüyormuşum. Sana ne? Hayır, sana ne ki bundan? Seni alakadar eder mi bu? Utanmaz kadın. <clears throat> Evet.
İyi ya, buraların optimizasyonu iyi olmuş. Bak buralarda sıkıntılar vardı daha öncesinde. İlk çıktığında ama şu an bir problem görmüyorum buralarda. O kadar da çok hiç zaten kasmıyor şu an, gayet rahat akıyor oyun. Çok ufak bir drop yedim az önce. Çok hafif ama fark ettiniz mi bilmiyorum. Onu ben fark ettim. Tıkkacak takıldı kaldı oyun. O olur artık, o ETS'de doluyor. Yapacak bir şey yok. Her oyunda oluyor. Evet, otogarın girişinden şu an girmiş bulunmaktayız otogara. Birinci yoldan gireceğiz. Şuradan içeriye gireceğiz. Otobüsümüzü getirip şuraya park edeceğiz. Ve gidelim. Oğlum az daha vuruyordum lan. Ha, şura mıymış? Şu tarafa sokacakmış.
Wie? Wir sind zu früh?
Ne? Biz erken mi geldik? He, az önce sussaydınız her şey daha normal olabilirdi belki. He? Evet. Az önce sussaydınız her şey daha normal olabilirdi belki. Şu an sinirliyim hepinize. İnin lan arabamdan. İnin lan arabamdan. Evet. Paris'ten çıktık. Reims'e doğru bir yolculuk yaptık. Hemen şöyle göstereyim sizlere şu yolu kullanarak. Bir sonraki bölümde Reims'ten çıkacağız. Saarbrücken'e gideceğiz. Ondan sonra buradan çıkıp şuraya aşağı ineceğim. Burası nereydi? Hemen bakıyorum. Strasbourg'a ineceğiz. Strasbourg'dan sonra aşağıya doğru böyle Dijon'dur. Bu şekilde geze geze dolaşa dolaşa gideceğiz. Onu da söylemiş olayım. O zaman vedamızı edelim arkadaşlar. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buyurun beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.